Hadi ama asma suratını artık.
Ya ne yapayım Özgür? Canım sıkkın. Annemle her gün kavga gürültü. Bir an önce kendi evime çıkmam lazım.
O kadar kolay değil o söylediğin.
Ne yani? Yapamaz mıyım?
Hayır yani yapmasına yaparsın da bir yandan iş bulman lazım, bir yandan da okul var. Gel sen vazgeç bu sevdadan.
Ya ölürüm de vazgeçmem. Kararlıyım. İyi bir iş bulup kendi evime çıkacağım. Ya gençliğimin en güzel yıllarını böyle heba edemem.
E ne iş yapacaksın peki? Ya biliyorsun öğrencinin karşısına ya inekli ya da öküzlü işler çıkar. Ve sonrası da malum.
Hiç hatırlatma o meseleyi. Bu sefer daha aklı başında bir iş bulmam lazım. Ya da bir yerden toplu para falan. Ne bileyim. İnanamıyorum ya. Buldum galiba.
Hayırdır Mehmet?
Deniz, konuştun mu emlakçıyla?
Hayır, gelmedi daha.
Of. Ne zamandır boşmuş ev?
Bir süredir boşmuş ama ev sahibi emlakçıya yeni vermiş.
Kim bilir nerededir eski kiracı. Belli ki uzun zaman olmuş taşınalı.
Ya biraz sabırlı olsam. Emlakçı kesin bir şeyler biliyordur. Hem belki de evde ipucu alabilecek bir şeyler buluruz.
Melih'le de kavga ettik. Gerginim biraz biliyor musun?
Ne dedi ki?
Ne diyecek? Bilmiyorum dedi, kestirip attı. Zaten gitmesine engel olduğumuz için çok sinirliydi.
Melih işte. Ama bir şeyler bilmiyor olsa Gözde onu neden hatırlasın ki?
Bir bilsem.
Ben emlakçıyı bir daha arıyorum. Şimdiye kadar gelmiş olması gerekirdi.
Ay Pelin, nerede kaldın ya?
Of Banu. Melih'le uğraştım. Sabah da taşra faresiyle Zafer'in aşkına tanık oldum yine. Acayip bozuğum anlayacağım.
Ya neler oldu? Hayır Melih nereye gidiyormuş? <clears throat> Vallahi ortamdan uzaklaşmaya gelmiyor ha.
Uzaklaşsan uzaklaş. Ne zaman ihtiyacım olsa yok oluyorsun.
Ama dedim ya Pelin, annemlerle nişana gittik. Annemin çok yakın arkadaşının kızı. Kıramadım işte, ne yapayım?
Abicim bugünlerde de nişanlanan nişanlanana yani. Efe'nin halini görecektin. Tutturdu örgücülerin nişanına gideceğim diye.
Ha, ne oldu? <laughs> Yani çok heyecanlıydı.
Ya sorma, çok komik. Hacer Hanım fosur fosur uyudu.
Uyudu mu?
Evet, böyle giyinmiş, süslenmiş uyudu. <laughs> Sonra tabii Efe tutturdu abla sen götür sen götür diye, ben götürecektim.
Nasıl yani? Sen mi? Kızım senin ne işin var öyle yerlerde?
Tabii senin kardeşin yok. Bilemezsin böyle şeyleri. Neyse sonra Melih olayı patlak verdi.
Sonra da dayım geldi. O götürecekti Efe'yi.
Mustafa amca mı götürecekti nişana Efe'yi? Yok artık ya.
Evet. <laughs> Bizim bücürün gönlü olsun diye. Ama onun da işi çıkmış. Neyse işte. Ya biz nereden geldik bu konuya Banu ya? Hem ben sana başka bir şey anlatacağım. Aa, Ozan? Sen de mi buradaydın? Gelsene bir şey anlatacağım.
Ah, yok kuzen, siz takılın. Ben zaten şimdi çıkacağım.
Önemli. Otur lütfen. İkinizin de yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu ki?
Ya süper oldu bu ya. Baksana birinciye 2000 lira para ödülü varmış. Yaşasın. Tango yapıyoruz.
Bir dakika, bir dakika ya. Benim bildiğim bu tango iki kişiyle yapılıyor.
Evet canım, aynen öyle.
Ne yani? Birlikte mi katılacağız yarışmaya?
Evet Özgür, başka sevgilim olmadığına göre birlikte katılacağız.
Saçmalama Mehveş, bu mümkün değil.
Ya benimle dans etmeyecek misin yani?
Ederim de yani. Herkesin içinde bir de yarışma için. İmkansız. Hem bak ben tango yapmayı bilmiyorum bile.
Ya ben sana öğretirim sevgilim. Çok kolay. Ya lütfen. Hem bak keyfimden istemiyorum. Paraya çok ihtiyacım var. Ne kadar eğleniriz düşünsene.
Düşünemiyorum Mehveş, tamam mı? Kusura bakma. Hem ben böyle bir şeyi hayatta kabul edemem.
Uf, ya Özgür. Ya bir dakika ya.
Hayatım, karnın acıktıysa sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı? Ya da istersen dışarıdan söyleyelim, ha ne dersin?
Yok Celal, canım pek bir şey istemiyor. Aa, ama bak şöyle küçük bir kepek ekmeğine beyaz peynirli bir sandviç fena olmaz. Yanında da...
Tamam.
Efendim Meral'cim.
Berna'cığım yalnız değilsin anlaşılan. Neyse fazla uzatmayacağım. Müsaitsen bugün görüşelim diyorum. Arayı biraz fazla açmadık mı sence de?
Aa, kusura bakma Meral'cim ya, ben <laughs> bugün gelemem. Celal'le program yapıp bugünü kendimize ayırdık. Evde oturup birlikte film izleyeceğiz.
Berna neden?
Sana da iyi günler canım. Hoşça kal, görüşmek üzere.
Öyle olsun Berna Hanım. Öyle olsun. Efendim?
Celal'le ilgili planımız tamamdır Mustafa Bey. Başka bir emriniz yoksa harekete geçiyoruz.
Tamam, her şey konuştuğumuz gibi olacak. Elinizi çabuk tutun.
Emredersiniz Mustafa Bey.
Şimdi sıra bende Berna Hanım. Gör bakalım neler olacak.
Kafam allak bullak. Gözde durduk yerde Melih'i hatırlıyor. Melih hiçbir şey bilmiyorum diyor falan.
Gözde dün hastanede de Melih Görkem'in nerede olduğunu biliyor deyip durdu. Çok kesin konuştu hem de.
Öyle karışık bir durum ki kim doğru söylüyor emin olmak mümkün değil. Emlakçı mı?
Efendim Zafer.
Neredesin Deniz?
Dışarıdayım.
Ben seni almak için okula gelmiştim. Sen artık iş bulmak istemiyorsun herhalde.
Ya istiyorum tabii ki ama şu anda gelemem. İlgilenmem gereken şeyler var.
Deniz, bak ben çok zor durumdayım. Acilen iş bulmam lazım. O zaman ben seni hiç beklemiyorum. Hadi sana kolay gelsin.
Ben sizin planınızı bozmuş olmayayım.
Pardon, Deniz Hanım mı?
Evet.
Kusura bakmayın, biraz beklettim.
Önemli değil.
Anlayacağınız intikam zamanı.
Buldum. Bir kağıda ben eşeğim yazalım. Sonra çaktırmadan sırtına yapıştırırız. Öyle geçsin. Herkese madar olsun. Ha?
Ya Ozan, ben sana intikam diyorum. Sen bana ne diyorsun?
Bravo yani Ozan. Çok parlak bir fikir gerçekten.
Niye? Başka ne yapacaktık?
Pelin haklı. Bunu onun yanına bırakmamamız gerekiyor.
Benim canımı yaktığı kadar canını yakmak istiyorum.
Evet. Canını yakmamız şart. Şu ara Zafer'in en çok değer verdiği şey ne? Önce onu bulmamız lazım. Onun üzerinden plan yapmamız gerekiyor.
Al işte strateji uzmanı Banu iş başında. Yalan, dolan, kurnazlık, oyun ne varsa hepsi ondan sorulur. Senden uzak durmakla haklıymışım değil mi Banu? Hı?
Ozan bunun bizimle ne alakası var ya? Arkadaşıma yardım ediyorum.
Ozan, oturur musun şuraya? Ya başlamayın yine.
Ya hayır, o başlatıyor Pelin. Dünyadaki bütün kötülüklerin kaynağı benim değil mi Ozan?
Hepsini bilmiyorum fakat sende o potansiyel var Banu.
Ozan, yeter! Susun ikiniz de. Oturur musunuz?
Önüne baksana Melih.
Bana bak ezik, ayağımın altına dolaşma. Seni bugün bir kere affettim, aynı şeyi bir daha yapmam.
Ne diyorsun sen?
Gölge etme diyorum, ne diyeceğim? Çekil şuradan.
Ne kadar istiyorlarmış ev için?
Onu konuşuruz daha sonra. Ha, siz nişanlısınız değil mi?
Hayır değiliz.
Aa, bak olmadı şimdi. Bekara katiyen vermez ev sahibi ha.
Yanlış anladınız. Biz birlikte oturmayacağız. Ben annemle yaşayacağım. Mert benim kuzenim.
Kuzeniyim.
Ha, tamam canım, oldu o zaman.
Peki daha önce kim kalıyormuş bu evde biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum birader. Ben daha yeni devraldım. Ev sahibi kendi kiralamak istedi önce.
Anladım.
Evi görebilir miyiz?
Tabii tabii. Buyurun.
Umarım bir şeyler buluruz evde.
Umarım.
Hı. Hı. Hı hı. Hayatım, hadi birini seç de seyredelim.
Ne bu Celal? Nereden çıktı şimdi?
Film seyredeceğiz dedin ya hayatım.
Ay yok, ben vazgeçtim. Hiç canım istemiyor. Of, gidip biraz uzanacağım. Sonra izleriz.
Efendim?
Celal Bey, haberler kötü. İşler karıştı. Mali şube seri operasyona başlamış. Sıra bize de gelebilir.
Ne?
Ayağını denk almaya bak. 2-3 gün şehri terk et.
Şehri terk mi edeyim?
Ortalarda gözükme. Her an her şey olabilir.
Tamam peki.
Ya hadi Özgür ya, ne olursun. Kırma beni. En azından bir kere deneyelim.
Ya yapamam diyorum Mehveş, yapamam. Israr etme lütfen.
Ya Özgür bak hissediyorum kesin birinci olacağız. Ya hem tango aşk demek, tutku demek. İlişkimize de heyecan katacak.
Ya yine başlama lütfen. Hem bak bizim ilişkimizin heyecana falan ihtiyacı yok.
Ya tamam, ilişkimizin heyecana ihtiyacı olmayabilir. Ama benim paraya ihtiyacım var. Ya bu da kaçırılmayacak bir fırsat. Lütfen.
Ya başka bir şekilde kazanırız o parayı. Ne bileyim işte sen ders falan verirsin mesela.
Üf, çok sıkıcı. Ya tango varken ders mers vermem ben. Ne olur hadi ya. Bak böyle dans edeceğiz. Ya Özgür gel ya. 1, 2, 3.
Ya Mehveş lütfen ya. Bak bana göre değil bu dans meselesi. İstemiyorum diyorum sana ya. İstemiyorum.
Sedef'im, gülüm. Biliyorum çok zor. Ama sen hayatımızı zehredersen, böyle kafana göre davranırsan olmaz.
Olur koçum olur. Hep sen mi kafana göre davranacaksın?
Ben kafama göre davranıyorum öyle mi? Bütün bunlar benim için kolay öyle mi?
Zor. Çok zor. Bir yanda temiz ve güzel nişanlın, öteki yanda istediğin gibi davrandığın, gönlünü eğlendirdiğin sevgilin. Oh, zor, çok zor.
Sedef, gerçekten çok zor. Ben senin için ne tür işlere girip çıkıyorum farkında mısın? Bir insan gönül eğlendirmek için yapar mı bunları?
Fuat yeter. Gideceğim dedim o kadar.
Sedef, ben aptal değilim. Bu işin içinde başka şeyler var. Doğru düzgün anlatacaksın bana.
Kim bu? Kayıtlı değil.
Fuat açmadan nereden bilebilirim?
Hı. Belki İzmir'deki arkadaşındır ha? En iyisi ben açayım, ne dersin? Alo.
Yanlış anahtarı almadığınıza emin misiniz?
Hay Allah. Dükkanda unuttum herhalde anahtarı.
Gidip alsanız.
Doğru, biz bekleriz.
Siz yarın gelseniz benim acilen başka bir ev göstermem gerek.
Lütfen bugün burayı görmeliyiz.
Kusura bakmayın.
Tamam Deniz. Hadi gidelim biz.
Baba?
Ne? Baban mı?
Baba, ben Sedef'le doğru düzgün vedalaşamamıştım. Onun için uğradım bir daha yani. Sedef'le mi konuşmak istiyorsun? Baba bak. Gerçekten sana son bir kez uğradım diyorum. Baba!
Hayır, banyoda de bir şey de.
Baba, Sedef'le ne konuşacaksın ha? Tamam. Tamam, veriyorum.
Efendim?
Benimle yarışmaya katılmıyorsun yani, öyle mi?
Evet öyle, üzgünüm.
Paraya ihtiyacım olması falan da umurunda değil.
Ya tabii ki umurumda ama...
Anlaşıldı Özgür. Her zamanki gibi yine beni yalnız bırak.
Ya Mehveş ne alakası var?
Öyle. Yalan mı? Ya ne zaman bir şey yapmaya heves etsem hevesimi kursağımda bırakıyorsun. Ya ne var birlikte tango yapsak?
Olmaz Mehveş, olmaz diyorum.
Gözündeki değerim bu yani. Benim için bu kadarını bile yapamıyorsun.
Saçmalama.
Mehveş de kim ki? İster ister susar ne de olsa.
Bak yine konuyu saptırıyorsun. Senin için birçok şey yapabilirim ama bu...
O zaman yap Özgür. Beni önemsediğini kanıtla. Ya bu yarışmaya benimle katılırsın ya da ayrılırız.
Bu mu yani? Bu kadar basit mi?
Evet canım. Öyle.
Tamam. Ayrılalım o zaman.
Ne anlattı bu kadar?
Benimle konuşmak istiyormuş.
Sen ne dedin?
Duydun işte, bizim bir alakamız kalmadı dedim ama ısrar etti. Ben kötü bir şey konuşmayacağım kızım dedi. Yani aklında bir şeyler varmış ama önce beni anlaması lazımmış.
Allah Allah.
Annen kesin işi garantiye almak için tehdit ettirecektir.
Sedef, babam böyle bir şey yapmaz.
Gördük geçen seferde. Kızım dedi bilmem ne. Ondan sonra ananla kaynanan ev bastı.
Babam başkadır. Dur bakalım. Ben sonra öğrenirim bunu.
Aman. Ben yokum zaten bu hafta dedim. Gelince de beni bulamaz.
Ha. Gidiyorsun yani. Ben müsaade etmiyorum. Ama yine de sen gidiyorsun. Öyle mi?
Senden izin istemiyorum Fuat.
Peki. Benim burada işim olacak. Haberin olsun. Tamam mı?
İyi. Kirasını sen veriyorsun zaten. İstediğin gibi kullanırsın.
Sedef!
Belki başka bir kız atarsın ha? Yakışır benim koçuma. Böyle olmak zorunda Fuat. Başka çaresi yok.
Allah Allah ya neredeydi bu hocanın odası?
Oo Melih Bey, nihayet teşrif edebildiniz okula.
Ya hocam valla ne deseniz haklısınız, çok özür diliyorum.
Bu kaçıncı oğlum? Hiçbir vizeye girmemişsin ki.
Vizeler başladı mı hocam?
Sen ne biçim bir öğrencisin? Bu kadar da aymazlık olmaz ki.
Ama hocam...
Hayır, sınavda da zor bir soru sorsak neyse. Ama sana 2 kere 2 kaç diye sorsak ona bile cevap veremeyeceksin. Babanın hatırına idare ediyoruz. Ama yetti artık Melih. Bundan sonra ayağını denk al.
Ne bakıyorsun lan?
Banu. Sen Ozan'ı aldırma. Bir düşün ha. Vallahi başka türlü içim soğumayacak. Bak gider gece Deniz'i boğarım ona göre.
Düşünüyorum Pelin. Ozan Bey hayatında hiç aşk acısı yaşamadığı için seni anlayamıyor Pelin'cim, çok normal.
Kızım, sen gerçekten bu çocuğa aşık oldun mu ha?
Yani.
Yani takıldınız. Aşık olmadın. E ne istiyorsun zavallıdan?
Beni sırtımdan bıçakladı. Rabia konusunda Melih'e nasıl bozulduğunu, hatta intikam almak için yanıp tutuştuğunu hatırlatırım Ozancığım.
Ya nasıl oluyormuş Ozan Bey?
Al işte işkencenin kralı burada. Ver Zafer eline, cehennemde cayır cayır yaksın çocuğu. Ya <laughs> ben gidiyorum ya.
Saçmalama, otur şuraya.
Evet Ozan, sen otur. Kirli fikirlerimle saf kuzenini kirletmeyeceğim, merak etme. Ben giderim.
Vallahi Ozan, 40 yılda bir yardım istedik, onu da mahvettin, sağ ol. Ya Banu, bir dur lütfen. Benim için. Banu, ben bir daha seni nerede bulacağım?
Kuzen sen otur, ben şimdi sana onu gönderirim. İkinize de hayatta başarılar.
Banu! Banu kızım sen değil misin?
Evet benim de.
Aman Allah'ım, fotoğraflarından daha güzelsin.
Da ben sizi pek tanıyamadım.
Su damlası gibi bir içim su olmuşsun.
İncisar anne.
Ne bakıyorsun dedim, duymuyor musun? Ezik!
Gördük az önce kimin ezik olduğunu Melih Bey. Hocanın karşısında dut yemiş bülbüle döndün.
Ha döndüm, sana ne?
Ha doğru, bana ne? Ama yani babanın torpiliyle bile bu vizeleri verememen üzücü. Neyse. Sana çok ama çok uzun sürecek öğrenim hayatında başarılar dilerim. Ha, bu arada 2 kere 2 de 4 eder. Bunu bir kenara yaz istersen. Belki hocan gerçekten sorar.
Pelin, sen hala şu Zafer'den intikam almak istiyor musun? Güzel. O zaman o işi olmuş bil.
Pardon. Yarın kaçta gelelim biz?
Yarın erkenden gelirsiniz. Gelmeden önce de ararsınız. Tekrardan özür dilerim.
Önemli değil.
İyi günler.
İyi günler. Bizdekine ne şans ha.
Ya ne güzel umutlanmıştım. Şimdi yarına kadar bekle dur.
Deniz ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Birine mi bakmıştınız?
Burada mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Biz üçüncü kattaki boş dairede kimlerin oturduğunu öğrenmek istiyoruz.
Orada bir karı koca oturuyordu.
Peki çocukları var mıydı?
Ufak bir bebekleri vardı.
Bebek mi?
Evet. 2-2,5 yaşlarında bir erkek bebek.